Merhabalar, bugün e, Fiat beş yüz L Living aracımızın aynasını göstereceğim size. E, biz her zaman aynamızı kapatırız, dar yerlerde, geniş yerlerde aynamızı kapatırız yani. Ama burada bir çizik var, yani burada çizik çizilmiş burası. Nasıl çizilmiş bilmiyorum. Biz çizmedik. Gelip geçerken, park halindeyken olan bir çizik demek ki bu. Baktım ben ilk tespit ettiğimde babama gösterdim. Babam dedi ki bu pasta cilayla çıkar. Bakalım kaç günde yapacağız, ne kadar gün yapacağız, pasta cilasını bulabilecek miyiz bakalım bunun. Belki rötuş da yapılabilir. Ben rötuş de yapılabilir diye düşünüyorum. Şu bölüm şöyle çizilmiş, nasıl olduğunu anlamıyorum. Hani şimdi bana ne diyeceksiniz de benim amacım sizi bu süreçle alakalı bilgilendirmek. Hoşça kalın.